Merhaba dostlar. Bugün bu güzel Türk bayrağı motifli tokamızı birlikte yapacağız. İlk önce kırmızı altını öreceğiz. Sonra ay ve yıldızı yapacağız. Kırmızı renkte ipimizi aldım. Ben Alize Cotton Gold kullandım. Beyazım, kırmızım da Alize Cotton Gold. Yalnız kırmızı keçem kalmamış. Bu yüzden yani şeye yapıştırmasını gösteremeyeceğim size. Tokaya yapıştırılmasını. Şimdi kırmızıyla başlayalım. Bir başlangıç ilmeği yapıyoruz. Sıkıladık. 12 tane zincir çekiyoruz. Ne çok bol ne de çok sıkı çekeceğiz burayı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 11.ye sık iğne yaptık. Başını doladık. Diğerlerini ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonuncu ikili trabzanımız ve sonuncu yuvamız kaldı. Sonuncu yuvaya 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Başını doladık ve tekrar karşılıklı olarak ikili trabzanlara devam ediyoruz. 10 tane ikili trabzan yapacağız. 2, pardon, 3, 4, 5, 6 7 8 9 son ikili trabzanımızı yapıyoruz ve ilk yaptığımız sık iğne ile aynı yuvaya iki tane daha sık iğne yapıyoruz. Diğer tarafta da köşede 3 taneydi. Burada da aynı şekilde 3 tane olacak. Evet. Şimdi bir zincir çektim. İlk yaptığım sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başını doladım. İkili trabzanlar şeklinde devam edeceğim. Her yuvaya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşelerde yine sık iğnelerde 3 tane sık iğne yapmıştık. Her bir yuvaya ikişer tane sık iğne yapacağız. Köşe kısmının kasmamasını sağlayacağız bu şekilde. Evet, sık iğneye geldik. 1 2. Diğerine de aynı şekilde 2. Yanındakine de 2. 6 tane sık iğne ördük. Diğerlerini ikili trabzan şeklinde devam ediyoruz. Evet, şimdi son iki tane sık iğnemize geldik ve kaydırma yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde ördük. Şimdi son sıramızı her yuvaya birer tane sık iğne yaparak bitiriyoruz. Ben bu kısmı kamera arkasında örüp geliyorum. Evet, şimdi kırmızımız hazır. Yıldızı yapalım. Daha sonra da ayı yaparız. Sihirli halka yapıyoruz. Şöyle orta parmağımızı tuttuk ve doladık. Bir tane sıkıladık. Parmağımızdan çıkartıp tuttuk. İki tane daha zincir çekiyoruz. Ortadaki yani ikinci zincire kaydırma yapıyoruz. Alttakine sık iğne, sihirli halkanın içerisinden kaydırma. 1 2 3 zincir, kaydırma, sık iğne, sihirli halkadan kaydırma. 1 2 3 zincir. Evet, 5 tane yapıyoruz bundan. Kamera arkasında örüp geliyorum. Evet, 1 2 3 4 5 tane yaptık. Şimdi bunu iyice sıkıladık. Daha sonra burası şey yapmasın diye o tarafa doğru ayrık kalıyor. Ayrık kalmaması için şöyle arka tarafa çekip herhangi bir yerinden ön tarafa geçmeden batırıp kaydırma yapacağım. Ve bir zincir çekiyorum. Kestim. Sıkıladık. Evet. Ortadaki sihirli halkamızın ipiyle bağlıyoruz. Şöyle yıldızımızı düzeltiyoruz. Fazla iplerimizi kesiyoruz. Evet, yıldızımız hazır. Şimdi ayın yapımına geçeceğiz. Bunun için zincir çekeceğiz. Sihirli halkamızı Yaptık. Ben hemen geliyorum. Evet, oğlum uyandı, ona bakıp geldim. Şimdi hemen başlayalım. Başlangıç ilmeğimizi yaptık. Sıkıladık. 15 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen 14.'ye kaydırma yaptık. Yanına 2 tane sık iğne yapıyoruz. Başını doladık. 2 tane çakma sık iğne. Her biri ayrı zincire. Başını doladık. Bir tane ikili trabzan. Diğer zincire aynı zincir üzerine 2 tane ikili trabzan, başını doladık. Yanındakine de aynı şekilde aynı zincire 2 tane ikili trabzan, yanındakine ikili trabzan tek yapacağız. Yanındakine çakma sık iğne, çakma sık iğne, sık iğne, sık iğne ve sonuncu yuvamıza da kaydırma yapıyoruz. Evet, bu şekilde şuradan şöyle yaptık. Tekrar gösteriyorum. Buranın sivri olması için uç kısmının öbür taraf sivri oluyor ama bu taraf zor oluyor. Şunu tuttuk. Şöyle geçirdik. Kaydırıyoruz. Bir tane zincir çektim. Pardon. Kestik. Evet, ayda bu şekilde hazır. Bunu silikon tabancasıyla yapıştırmıyorum. Tam olarak şöyle şeklini verebilmek için dikiyorum ben. İsterseniz silikon tabancasıyla da yapabilirsiniz siz. Şimdi bu iplerimizi arkadan yürütüyoruz. Şu uzun olan kısmı alalım ve dikme işlemine geçelim. Şöyle uç kısımlarını içe doğru kıvırarak dikeceğiz. Bunun için iğnemi hazırladım. İpimi bağlıyorum. İsterseniz hayalet ip kullanın. Beyaz renkli zaten, onun için beyaz renkte dikeceğim ben.
Evet, şu kısmı şöyle sivri tutup uç kısmından dikmeye başlıyorum. Evet, sürekli şöyle düzelterek parmaklarınızla tutarak yapmaya çalışın. Keçeli kısmı diğer videolarımda var. Tokayı nasıl keçe yaptığımı o videolardan bakarak yapıştırabilirsiniz. Evet. Bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Şimdi ben bunu videoyu uzatmamak adına şu kısmını da dikeceğim ama şurada yıldızı dikeyim. Onu göstererek videoyu bitireyim. Daha sonra orayı tamamlarım. Yapıştıramayacağım çünkü şu anda. Şöyle uç kısmından sivrilterek dikiyoruz. Tekrar diğer kola geldik. Evet, bu şekilde dikiyoruz. Ve tokamız tamamlanıyor. Şöyle göstereyim. Evet. Türk bayrağı tokalarımız da hazır. Şimdiden Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.